Adıyamanlı Çiğköfteci Ali Baba'dayız. Ereğli'de daha önce yapılmamış bir çiğ köfte örneğini sunacağız. Bakalım müşterilerimiz beğenecek mi?
Çiğ köfte güzel. Bu ne abi?
Pekmez. Atom çift lavaştan yapılıyor. Birinci lavaşa çaprazlamasına çiğ köftemizi serdik. Üstüne nar ekşisi ve pekmezimizi yaydık. Üzerine fındık ve ceviz seriyoruz. Birinci kat. Bunu yapmamızın sebebi çift lavaştan yapıldığı için ürün birinci katta ağzımıza çiğ köftenin tadının gelmesini sağlamak. İkinci lavaşımızı bunun üzerine yapıştırıyoruz. İkinci kat. İkinci kata çiğ köftemizi seriyoruz. Ereğli'de başka bir yerde bunu yiyemezsiniz. Şimdi doğal malzememiz marulu yerleştiriyoruz. Mor lahanamızı serpiştiriyoruz. Biraz da havuç. Sıra turşuda. Nar ekşimizi üzerinde gezdiriyoruz. Şimdi bunları dürüm haline getireceğiz. Tabii ki işlemimiz burada bitmiyor. Üzerine pekmezimizi serdik. Üzerine dürümümüzü yerleştirdik. Müşterimize hakkını veriyoruz.
Güzel. Elinize sağlık çiğ köfteci bey.
Tam bir enerji deposu. Servise hazır vaziyette Atom enerji deposu. Afiyet olsun.